Hocam biz eğitimci, eğitimci olduğumuzdan dolayı öğrencilerle hemhaliz. Dolayısıyla anne ve babalarla da hemhaliz. Annelerden gelen özel bir soru var. Yani bir istirham var. Diyorlar ki babalar işten geliyor. Yani gece de çalışıyor, gündüz de çalışıyor. Geldikleri vakitte çocuklarla geçirdikleri bir kısım var. O kısmı nasıl verimli hale getirebiliriz veya ne kadar vakit ayırmalılar? Hani bunun hakkında ne düşünüyorsunuz onu sormak istedik.
Bismillahirrahmanirrahim. Sen nazik davrandın eğitim olduğu için. Anneler böyle soruyor dedin. Aslında annelerin şikayeti bu. Bunu babalar adına e, konuşacak olsak annelerden şikayeti olacak onların. Hem evde hem çocuğu bana bırakıyor gibi olacak. Bu aile şikayeti dolayısıyla. Şimdi burada hem annelere hem babalara ama daha çok da babaya söyleyecek sözümüz var. İlk söz şu: Allah'ın sana verdiği bu çocuk sana emanet, okula değil.
Doğru.
Bu formülle, yani sana emanet, okula değille sorun çözülür aslında. Şimdi biz anneler babalar olarak iyi bir okulun iyi bir çözüm olduğunu, nihai çözüm olduğunu zannediyoruz. İyi okulda da iyi bir öğretmen rastladıysa üstüne bir de kaymak konur zannediyoruz.
Evet.
Şu dünya herkesin öğretmen olduğu bir okula dönse bir ananın çeyreği etmez. Buna inanmamız lazım. Çünkü şu anda bu ülkeyi yönetenler ve yüz senedir, sadece yüz senelik bölümünü alalım, bu ülkeyi yönetenler devlet idaresi bölümünden mezun olmadı hiçbiri. Şu bu mesleklerden gelip devlet idare ettiler.
Hı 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 hı.
Mühendis bir kısmı, bir kısmı işte öğretmen idare ettiler. Onları yetiştirenler analarıdır hep. Şimdi yeni yeni dört yaşından itibaren okul süreci başlıyor çocuğun. Doğru dürüst bir okulun bile olmadığı yerden bu ülkeyi yönetenleri, beş tane sınıf vardı. Beş sınıfa da bir öğretmen bakıyor. Öyle okullardan mezun olup geldiler. Ama anaları onlara, işte Müslüman olanına Allah şuuru verdi. Kur'an şuuru verdi. Vatan şuuru verdi. Bir çocuğun ebedi öğretmeni anasıdır. Ananın görevi de, annenin görevi de, ana ifadesi Anadoluca daha gür olduğu için ana diyorum.
Hı hı. Evet, evet. Daha böyle samimi.
Anne daha İstanbullu annelerin durumu. Öyle değil aslında da bizim lehçemiz ana ifadesine ağırlık yüklüyor. Onun için öyle diyorum. Bir ananın duruşu, sözü, abdest alıp namaz kılması, yavrum deyişindeki incelik, narinlik olduğu gibi eğitimdir. Önüne bir kitap alıp o kitapla eğitmesi gerekmiyor.
Doğru.
Annenin varlığı eğitim zaten. Bunun için öksüz çocuk hangi okula giderse gitsin sorunları bitmeyen çocuk oluyor. Bunun için babasız bir çocuk, yetim çocuk, eğitimi zor çocuk oluyor. İmkansız değil ama. Önce bileceğiz ki çocuk anneye babaya emanet. Okula emanet değil. Anne ve baba asıldır. Okul, devlet, sokak, sosyal kurumlar vesaire bunlar yardımcı ögedir çocuk yetiştirmede. Babalar bölümüne gelince şüphesiz bir babanın bir okul gibi vakit ayırması, bir öğretmen gibi çocuğuna beş saat ayırması kesinlikle mümkün değil.
Doğru.
Emekli bir baba için olabilir bu. İzin almıştır bir ay, o zaman olabilir. Kaldı ki yine onun sosyal işleri vardır. Camiye gidecek, okula. Yani bir öğretmen olamaz bir baba. Olması da gerekmez zaten. Anneler de çocuklarıma ödevlerini yaptırsın baba demiyorlar aslında.
Hı hı.
Bunu babanın yaptıramayacağını anneler de biliyor. Fakat babalara da söyleyeceğimiz şey var. Bir, mümkünse çocuğun en azından senin sözlerine muhatap olacağı ilk ve orta döneminde, yani şöyle on iki yaşına kadar işini çocuklarına vakit ayırmaya engel olmayacak iş çeşidinden bul.
Hı hı. Hı hı hı.
Mümkün. En azından bu arayış içerisinde ol.
Doğru.
Dolayısıyla hanımın da eşimin fırsatı olsa tam dörtte burada olacak zaten. Böyle istiyor. Buna ikna olsun hanımın ki rahat etsin. Birinci bunu yapacak.
Hı hı.
İki, bu imkan olmuyorsa sen beşte işten çıkıyorsun, altıda ancak eve gelebiliyorsun, belki altı buçukta geliyorsun. O arada eve giriş tempon, evle ilgili kapıyı açıp içeri girdiğinde çocukla hemen ilgilenmek istediğini belirten bir tarz olsun. Bu da rahatlatıcı. Yine sen bir inşaatta yedi saat, sekiz saat güneşin altında çalıştıktan sonra huzurlu bir dinlenmek için geldiğin evde yine çocuğa sen ödev yaptıramayacaksın. Ama kapıyı açtığında bir Müslüman olarak Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, nerede benim okuldan gelen yavrum deyip içeri girmen, bu ciddi bir ağırlık.
O bile yeter.
Hı hı. Çok güzel bir tavır bu. İçeri girip bugün bildiğiniz gibi değil, hep güneşte çalıştık deyip hiçbir iş yapmayacağını hissettiren o bıkkın tavrın başka bir şey. Selamun aleyküm, nerede bizim Muhammed? Hadi gel bakalım, öbür talebe de geldi diye bir espriyle. Öbür gün içeri girdiğinde ee, ikinci öğretmen geldi, evet denetlemeye geldim. Üçüncü geldiğinde müfettiş geldi bugün. Senin giriş tarzın hem hanımının gözünde hem de çocuğunun gözünde ikinci öğretmen statüsünde olur.
Hı hı.
O arada zaten vakit bulamayacağın belli bir şey senin.
Doğru.
Demek istiyorum ki çok küçük mimik hareketlerle Annelerin bu şikayetini önleyebiliriz aslında. Yani çocuk bir defa geldi ikinci öğretmen, anne saat kaç, öğretmene ne kadar kaldı diye espri yapacaktır o çocuk. <laughs> Ondan sonra da mesela cep telefonunla günlük yazışmalarını yapacaksın diyelim. Hı hı. İş adamısın sen. Veyahut da günlük görüşmelerini yapacaksın. Hastasın, dinleneceksin. Çocuğun ders çalışacağı yerde oturabilirsin. Ya da senin oturduğun yere gel oğlum beraber yardımlaşırız diyebilirsin. Bir fıkra anlatılır. O fıkradan destek almak istiyorum. Hı hı. Derler ki çocuk ödevlerini yapıyormuş. Baba İstanbul'u kim fethetti yazıyor. Bilmiyorum oğlum dermiş. İyi baba, öbür soru Yıldırım Beyazıt'ı kim öldürdü? Bilmiyorum oğlum. Bilmiyorum, bilmiyorum dedikten sonra çocuk bakmış ki babam cevap vermiyor. Baba bir soru daha sorayım mı? Demiş. Tabii sor oğlum, cahil kalma demiş babası. Bu işte bir tavır. Aslında hiçbir sorusuna cevap veremiyorsun ama umudu da öldürmüyorsun.
Hı hı. Eyvallah.
Tekrar sözlerimi toparlıyorum. Annelere söylüyorum. Babalardan çok şey bekleme hakları olmayabilir iş durumuna göre. Bir de kadın da çalışıyorsa bir yerde, ikisi de çocuktan sonra eve geliyorlarsa ikisinin de yani birbirinden bir şey bekleme hakkı olmayabilir. Ama çok ince, narin katkılarla bu açığı kapatabilirler.
Hocam çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.